Buz, buz. İçim ürperdi. Bundan sonra senin hatalarını düzeltmeden önce iki kere düşüneceğim.
İstediğinizi düzeltin. Tabii ortada bir hata olursa daha verimli olursunuz.
Ha, bak ben o kısmı unutmuşum. Ortada bir hata olursa daha verimli olur kısmını.
Hastaya heparin verdim. Varfarin nekroza sebep olmadı. Büyük ihtimalle bu yüzden hasta tedaviye yanıt vermedi.
Henüz vermedi. Peki sen hata yapmadıysan sorun nereden kaynaklanıyor? Var mı bir fikrin?
Henüz yok.
Peki o zaman bir şey gelirse aklına bana haber verirsin. Ben gideyim biraz ısınayım. Burası buz, buz.
Siz hata yaptığınızda her zaman arkanızda bir tek ben duruyorum.
Niye? Niye hata yapan birinin arkasında duruyorsun ki?
Niye durmayayım ki? Çünkü kendime güveniyorum. Kendine güveni olmayan biri değilim. Kendime güvendiğim için de başka insanlara güveniyorum. Çünkü insanlardan nefret eden, öfkeli, huysuz biri değilim.
Vay be. Öfkeli değilim derken sesini yükseltmem bayağı manidar oldu. Neyse ben sana başka bir şey soracağım zaten. Sence kimi kovmalıyım?
Kimseyi.
Bu bir seçenek değil.
Herkesin maaşı biraz azaltılıp çalışma saatleri de arttırılırsa hepimiz aynı bütçeyle burada kalmaya devam edebiliriz.
Kimseye zarar vermeyen bir çözüm bulalım diyorsun. Tam senlik. Yalnız şöyle bir sorun var. Sırf sen öyle istiyorsun diye. Dünya öyle dönmüyor.
Çözüm bulmaktan kaçalım, oyalanalım. Tam sizlik. Ama sorun şu ki sırf siz öyle istiyorsunuz diye dünya ortadan yok olmuyor.
Şimdi Vahap Bey, MR cihazlarımızı zaten kiralık ve anlaşmalarımız çok iyi durumda.
Hı hı. Hı hı. Peki bu anlaşmaların döviz endeksleri var mı? Yani...
Kararımı verdim.
Öyle mi? Kim peki?
<laughs> Kimseyi kovmayacak. Buyurun dinliyorum seni.
Dördümüzün de maaşlarını düşüreceğiz. Herkesin maaşı %17 oranında azalırsa aynı maliyeti dördümüzü de tutabilirsiniz. Bu durumda herkes kazançlı çıkıyor yani. Win-win. Kazan kazan.
Tamam. Bence harika bir fikir. Öyle değil mi Vahap Bey?
Hayır.
Niye hayır diyorsunuz Vahap Bey? Aynı personelle aynı bütçe içerisinde kalabileceksek ne fark eder ki?
Bunun derdi para değil. Çünkü
Bu bir pazarlık konusu değil. Hiçbir zaman da olmadı. Benim ne kadar tatsız bulursanız bulun, sizden istediğim şeyi yapacağınızı bilmem gerekiyor. Hatta daha da önemlisi, sizin bunu bilmeniz gerekiyor.
Evet, sonuç?
yemedi.
Ben sana söyledim, bu adamın parayla ilişkisi çok iyi.
Ya umurumda değil para.
Ne peki?
Güç. Güç. Bu böyle bir kişiyle başlayacak, sonra beni avucuna alana kadar devam edecek biliyorum ben.
E ne olacak şimdi?
Bilmiyorum.
Artık bir karar vermen lazım doktor. Bana bak, bu senin adam değil mi ya?
O. Lan bir evlenseydi de bari kurtulsaydık. Olmadı galiba yine.
Olmadı hocam. Vermediler kızı. Ben de son bir kez bir geleyim, hakkınızı helal edin diyeyim istedim. Bundan sonra da çıkar bir yerden atıveririm çünkü kendimi ben.
Bana bak saçmalama Turan. Böyle konuştuğun zaman seni psikiyatriye sevk etmem gerekiyor biliyorsun değil mi?
Edin hocam, edin. Bu saatten sonra beni zaten ya tımarhane paklar ya da cenaze.
Ya rica ederim, insan evlenemedi diye bunu yapar mı kendine?
Yapar. Niye yapmasın? Gerçi düşünüyorum da ben olsam ben de vermezdim kızı ha. Niye versinler ki yani? Param yok, pulum yok, işim yok, gücüm yok.
Tamam bana bak, pişman etme adamı. İyi ki bir çık dışarı insan içine karış dedik. İyi ki bir yaşın geldi kendine bir kız bul dedik.
Keşke demeseydiniz hocam. Keşke ben de çıkmasaydım. Keşke hamiyetle tanışmasaydım. Ama siz gelseydiniz verirlerdi ha. Kesin verirlerdi. Tabii beni böyle çöpsüz üzüm görünce yüzüme bile bakmadılar.
Turan bana bak. Zaten hastanede başımda büyük bir bela var. Bir de seninle uğraşmayayım şimdi. Tamam. Olmuyorsa olmuyor. Olmuyor diyeceksin. Her işte bir hayır vardır diyeceksin. Yürüyeceksin, gideceksin, önüne bakacaksın.
Peki hocam. Siz yine de hakkınızı helal edin. Yani ne olur ne olmaz. Belli mi olur ya?
Ya bana bak, bu adam gerçekten kendine bir şey yapmasın ya.
Yok ya.
Vallahi bilemedim doktor. Bunun duygu durumu... Ya bir şey olursa sorumluluk biraz da senin olur.
Lan. Turan, Turan. Gel.
Efendim hocam.
Tamam hadi halledeceğim senin işi. Tamam çözeceğim.
Çözecek misiniz? Söz mü?
Söz, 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 nişan, düğün hepsi full paket. Tamam.
Allah! Hocam çok büyüksünüz ya. Ya çok sağ olun çok.
Tamam bana bak fikrimi değiştirmeden hadi tamam sunluk yok.
Tamam hocam çok sağ olun ya ne desem. Yok ben tutamayacağım kendimi hocam.
Ya tamam, tamam, tamam hallettik.
Tamam çok sağ olun. O zaman ararım ben sizi. <laughs> Haberleşiriz. Günü saat falan onların hepsini hallederiz. Tamam.
Tabii tabii.
Uuu.
Evlilik programına döndük vallahi. He? Doktor. Evet. Hocam nedir durumumuz?
Nekrozlar giderek kötüleşiyor.
Belki de yanlış hastalığı tedavi etmeye çalıştığımız içindir.
Doğrusunu bulduk mu?
Hayır.
O zaman ne yapalım? Tedaviye devam edelim. İyileşmesinin normalden daha uzun süre alıyor olduğunu ümit edelim.
Artık şu saatten sonra nekroza neyin sebep olduğunu bilmenin bir anlamı yok.
Veya kimin?
Yayılmasını durdurmalıyız. Yoksa akşama kadar kızı kaybederiz.
Aklından ne geçiyor hocam?
Nekrozdan kurtulalım. Karın duvarını aşmadan ölü dokuyu kesip alalım.
Yapalım. Anneyle konuşun. Hocam, gece bir kıyak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.